Çok güzel şarkılı türkülü muhabbet yapıyorduk reklam arasında.
Ebru Gündeş bizim kadar söylememiştir içten yürekten be.
Araftayım söylüyorduk. Güzel şarkı.
Ceyhun onlar kayıtlı değil değil mi canım?
Kayıtlı abi.
Ceyhun.
Siz yokken reklam arasında Araf'tayımı söyledik de burada.
Eyvah eyvah eyvah.
Evet. Güzel güzel.
Burada tabii canlı arkadaşlar kaçtılar ama kameraman arkadaşlar.
Bir ara ben bir ara ben
Kameramanlar kaçtı evet.
Kameraman arkadaşlar falan kaçtı yani rezil sesimizden.
ben bir ara güzel onu V T R yaparım. İlerleyen günlerde veririz. Evet tabii.
Aman abi rezil etme bizi.
Ya abi etme gitme ya.
Yok yok.
Arkaya bari normal şarkının sözlerini ver de.
Ben bu arada ben telefonum ben telefonumla ilgileniyordum. Serdar dedi ki hadi Mehmet deyince ben katıldım. Yoksa ikiniz yaptınız. Suç ikiniz işlediniz ya.
Hayda bir anda bak gördü mü?
Aynen nasıl nasıl çıktı değil mi arada?
Nasıl çıktı işin içinden? Neyse dönelim konumuza. Ee, gidenler gelenleri konuşuyorduk ya, biz de reklamdan geldik.
Gidenlerden bir tek sana ekledim.
Gidenlerden seni bana eklediğin var mı?
Olmaz mı ya? Bir tek seni bana ekledim değil mi? Çok güzel Mustafa Sandal şarkısıdır.
En güzeli yokluğunda çok kitap okudumdur. Bak en güzel Mustafa Sandal şarkısı kendi bile bilmez bu kadar beğenildiğini.
Mükemmel, mükemmel şarkı. Mükemmel şarkı.
Çok kitap okudum,
Yokluğunda çok kitap okudum.
Yokluğumda çok kitap okudumdur.
aradım, neredesin nerede?
Neredesin nerede?
Güzel şarkıdır evet.
Yani o, o şey arabalara falan.
Ara sıra resmine dokunup ağladım.
Ağladım. Araba değildir zaten.
Baba arabaya arabaya kurban gitti onlar da.
Araba ne abi?
Araba.
Arabayı geçer.
Ama en güzel şarkı odur.
Kazak bana kazak örmeli var. Değil mi?
O ikisine kurban
Çıkış şarkısı zaten.
O kız benim.
gitti ama yokluğunda çok kitap okudumdur. Mevzu odur yani.
Yokluğum.
Tarkan'ın çıkış şarkısını hatırlıyor musunuz?
Kıl oldum abi.
Bravo, tebrik ediyorum.
Kıl oldum abi evet. Ama orada başka güzel bir şarkı daha var. Neyse sen işine
Nefis şarkı vardı orada,
Var.
bak ya.
nefis.
Hangisi?
Ya.
Dur hatırlayacağım şimdi. Dur, şarkı şahane.
Dur, slow olan mıydı?
Slow olan mükemmel şarkı.
Evet. Dur geliyor.
Aa, Gypsy Kings'in.
Selam, hiç olmazsa selam ver.
Hangisi? O değil.
O, o ikinci albüm değil miydi?
Hiç olmazsa selam ver. Hiç olmazsa selam ver. İlk albüm o.
Unutamam değil miydi o şarkı ya?
Unutamadım, iki, unutamadım ikinci albüm. İşte o şey gel gündüz de gece olalım falan o ikinci albüm, ikinci albüm. İlk albümde hiç olmazsa selam ver.
Hiç olmazsa selam ver. Peki.
Hiç olmazsa selam ver,
Çok güzel şarkıları. Masa selam ver.
Güzel.
bana yine dön diyemem.
doksan dört mü diye. doksan dört müydü?
Evet.
doksan dört civarı olması lazım.
O civarlar.
Güzel dönemler ya doksan.
Megastar. O zaman kaseti olmayana kız vermiyorlardı.
Tabii canım.
Öyle bir dönemde.
Ama Tarkan ayrıdır canım. Bir tane megastarımız var ya.
Tabii canım ama işte oradan tutan megastar olan o.
Tabii. Ya sonradan çünkü böyle başka isimleri şişirmeye çalıştılar da Tarkan bir tane ya.
Tutamaz yerini hiç kimse, <laughs> yerini bilenler.
Dönem. Tarkan mı Mustafa Sandal mı yazalım diyor alt A J'ye acaba.
O Tarkan.
Ya yok öyle bir kıyaslama yok.
O Tarkan.
O dönem Burak Kut mu Tarkan mı tamam o tartışmaydı.
Ama o Tarkan abi. Burak Kut mu Mustafa Sandal mı?
Ama ikinci kaset ama
Tarkan megastar canım.
Abi Tarkan.
ikinci kasette zaten Burak Kut o tartışmadan uzaklaştı.
Tarkan konuyu Tarkan konuyu kapattı geçti ya.
E tabii o bambaşka bir şey. İlk albüm Burak Kut'un çok iyiydi.
Bu arada Tarkan hala Tarkan.
E herhalde işte zaten olay orada. Neyse döndüm artık konuya.
Tarkan konuyu. Megastar selamlar.
Aynen öyle. İzliyorsan
Yılbaşı akşamı.
Bir gün şuraya bir şarkıcı falan çağıralım.
programı.
Vallahi bak.
Tarkan'ı çağıralım.
Hakikaten yılbaşı, yılbaşı akşamı.
Şarkıcı çağıralım.
Serdar yılbaşı akşamı özel program yapalım mı?
Ben gelmem. Size başarılar diliyorum.
<laughs> Yeni yıla geri sayalım. Neyse döndüm.
Ben de gelir, ben de gelirsem şey istiyorum ama. Yani sırf gitar, elektro gitar falan bana uymaz biliyorsun.
Ne istiyorsun abi? Ne yapayım?
Ben koca Mustafa Paşa çocuğuyum.
Abi ut gitar yapalım. Ut gitar.
Ut gitar olur. Ut gitar beraber.
Bir şey söyleyeceğim.
Orhan, Orhan abi diyorsun.
Şöyle söyle be. Biz, biz her şeyi dinliyoruz işte. Ut da dinleriz, gitarda dinleriz, kanunda dinleriz.
Coşkun abi çağıralım. Coşkun Sabah'ı çağıralım.
Aa.
Olur bak olur.
Coşkun abi çağıralım.
Bu bizim hikayemiz söyleyelim abi. İşte bu bizim hikayemiz.
İşte bu bizim hikayemiz.
Öyle saf öyle temiz.
Türkiye tarihinin en çok satan albümünün sahibi değil mi?
iki milyon iki yüz bin
Hala.
Evet.
ban, Bandrolli iki iki yüz Aşığım Sana albümü.
Hala yani.
Kaset alırdık. Kaset doldurturduk.
Kaset işte.
Ne güzeldi ya.
A- Aşığım Sana iki bin.
Kaset doldurmak kültürü vardı, doğru söylüyorsun.
Evet yapardık.
seksenler dizisinde vardı ya Plakçı Ergun.
He.
Biz de gider öyle kaset doldurduk, hatırlıyor musunuz?
Abi sevdiğimiz kıza kaset doldurup verirdik ya.
Tabii canım. A yüzü B yüzü filan.
Bak B yüzündeki üçüncü şarkı benden sana gelsin falan diye.
Tabii tabii.
Güzel. Bu şarkı da o zaman sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Tamam, yılbaşı akşamı şimdi çağırıyor muyuz Coşkun abi?
Şarkıya pas atacak gibi oldum ama şarkı yok sırada biliyorsun. Neyse.